Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni sezon başladı. Şu an hemen hemen çoğu kişi Epic Ligi'nde. Valla ben işteydim. Anca daha akşam kaç oldu? 24. Yarın da sabahçıyız Allah'ına. Oy oy. Arkadaşlar yeni güncelleme geldi. Ben karakter karakter oynayacağım. Şimdilik XP koridoruna oynamayı planlıyorum. Derken oğlum hiçbiriniz orman maçı yok mu? Ben mi gideyim ormana? Hey ne yapak biz gidelim. Bir saniye arkadaşlar. Tamam. Öncelikli olarak arkadaşlar yeni amblemimize geçelim. Amblemlerimiz savaşta arası arkadaşlar, rakip kahramanlar arda arda 3 defa temel veya beceri hasarı attığımızda 6 saniyeliğine %8 hasar arttırıyor. Diğeri arkadaşlar savaş savcı ulti içerisinde arkadaşlar. Yani ulti kullandığınızda arkadaşlar becerileriniz toplam normal bekleme süresinin 1 nokta yani %1.5 kadar arkadaşlar diğer yetenek becerileriniz bekleme süresine giriyor. Ondan sonra arkadaşlar yeni amblemler geldi. Savaşçılara dair bir amblem gelmedi. Nişancılara dair bir amblem geldi. Ama savaşçılarda şöyle bir şey oldu arkadaşlar. İkinci balta ile Kanoslamış baltasını birleştirdiler. Yani artık iki item alacağınızda tek item alacaksınız. Öyle söyleyeyim. Hatta size şimdi şekli şemalini de gösteririm. Zaten çoğu kişiniz biliyordur. Abi bu ne ya? Masha falan, Angela, Saber. Karşımda Masha var. Gerçek anlamda da Stein'i var ya. Çocuğun Stein'i koparmak çok sıkıntı ya. Ne neyse. Umarım bizimkiler iyi dayanır. Ne diyelim. Abi şimdi bana slow daha çok, tamam, çok güzel alev atışları var. Fiskeler var. İyi iyi. Yapacağız bir şeyler. He, bu arada arkadaşlar bir arkadaş yine oynamama, yani yeni videoma şey atmıştı işte Kolsiros'u oynuyor falan fistan diye. Ben normalde bu kanalı belki ilk videolarımdan bilmiyorsunuzdur. Açıklama kısmına aslında bakabilirsiniz arkadaşlar kanalın. Öyle söylesem daha mantıklı. Ben yeni globale kasarkenki süreçte arkadaşlar full yeni oynamak üzerine açtığım bir kanaldı. Ama şöyle bir şey oldu ki hani full Yin oynamak sizi sıkıp edebilir diye. Ben de otomatik olarak arkadaşlar dedim ki yani full Yin oynamayayım, farklı hero'larda deneyeyim. Birçok main şampiyonum var. Ama abi ben bu çarı oynarken ayrı bir zevk alıyorum. Ya zaten bir de anlayın, gene yanlış item aldık. Konuşmaya dalıp. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Benim oyun bilgim ile karakter bilgilerim aşırı yüksek. Yani normal bir solo koridorda oynarken yani karşımdaki rakibe göre çekebileceğim çok güzel karakterler var. Ve becerir miyim? Beceririm de. Ama işte tamam, kaldırdım beni. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben aşırı şey değilim ya. Nasıl söyleyeyim size? Yani fazla zorlamayı sevmem. Hoşuma gittiği karakteri oynarım. Yani geçip de kimse şey demesin işte. Yani örnek diyelim, oynayamadığım karakterler de var şimdi, onu da söyleyeyim dürüst bir şekilde. Mesela Fanny gibi falan oynayamıyorum abi. Dürüst olayım, ben oynayamıyorum Fanny'yi. Aşırı mekanik bir çar. Sürekli olarak yani sürekli oynaması gereken bir çar. Ama işte ben size şey yapıyorum yani sürekli oynamadığım etmediğim için çar arkadaşlar. İster istemez biraz şey oluyor. Yani yapamıyorum. Ne bileyim, acayip bir çar ya. Yani var ya, karakter hakkında cümle bile kuramıyorum. Oynayanı zehir ediyor. Tabii yani çok iyi oynayanları da mahvetmişliğim var. İyi sen bilirsin bu arada Saber. Oğlum içine pusa pusa geliyorsan ben ne yapayım? Benim suçum değil, bir şeyim değil. Heh. Bir de şöyle bir şey var. Yani şu ana kadar ben hiçbir videomda şey demedim arkadaşlar. İşte ben şöyle oynarım, böyle oynarım, böyle iyi oyuncuyum, şöyle iyi oyuncuyum. Yani duyamazsınız çünkü kendimin de kötü oynadığı zamanları var. İyi oynadığım zamanlarım da oldu. Kanka o kaç tek? Selamünaleyküm. Kanka beğen mi? Adam. Adam bizi. Heh tamam. Maşa sıkıntılı. Late'de bize sorun çıkaracak.
Hı. Yani ben normal klasik arkadaşlar, sizden birisi gibi ben oynuyorum. Yani bir paranoid gibi örnek mesela diyeyim, bir Jin gibi. Ha ben bunlar gibi oyuncular değilim. Gerçek anlamda da. Ya o kadar çok vaktim de yok. Vaktim olduğunca video atan bir insanım ve bunu anlayış gösterip beni bekleyen insanlara da sonsuz teşekkürler ediyorum. Yani abi şey yapmak, yani videomu izlemek zorunda değilsiniz. Ya beğenmiyorsanız veya oynadığım çarlar hoşunuza gitmiyorsa ne bileyim yani oynamayabilirsiniz abi, ne diyeyim yani. Oynamayabilirsiniz, izlemeyebilirsiniz. Yani bunlar normal şeyler. Hep yorumlara yazabilirsiniz. Ben de sizin için çekebilirsem çekerim arkadaşlar. Yani bu en fazla yani örnek yazarsın bana işte abi işte Jawhead oynar mısın? Veya işte kardeşim Jawhead oynar mısın? Yani yazarsınız, ben de alırım maça uygun. Yani beklerim, izlerim, dururum şöyle. Acaba bakarım uygun mu o maça değil mi? Çünkü arkadaşlar her karakter her oyuna alınmıyor. Bak dürüst olayım. Her karakter alınmıyor abi. Tamam. Çok güzel. Şimdi kimin üstüne atlıyoruz? Sakin ol. Aha. Yürü git. Adam üstümüze çullandı lan resmen. Ya şunu değil de. Şuradan şunu versen. Tamam mı? Şunu şöyle sat. Çok güzel olacak. İlaç ilaç. Bakın arkadaşlar ne yapıyorum. Ba ba ba. Nerede la Saber? Allah Allah. Gelmedi mi? Vallahi arkadaşlar birazcık başınızı ağrıttı. Kusuruma bakmayın. Oyuna geçelim. Aha geldi benimki. Ne yapıyorsun? <laughs> Tabii efendim. Ya. Sen çekersin de ben tamamlamam mı? Aslan parçası be. Ulan o kadar konuşturdular ki beni. Şey daldık ya.
Aha, yeni ikinci baltamız böyle arkadaşlar. Kanoslamış'ta birleştirilmiş şekilde ADC'lere yönelik çok güzel bir item geldi. Ondan sonra büyücülerde de parlayan asayla arkadaşlar neydi lan? Esaret kolyesini birleştirdi adamlar. O şekilde. Şu anlık tablomuz o bizim. Allahu Ekber. Hü hü. Saber Rap. Ya hak. Acaba şunu öldürebilir miyim? Bu 3 tektir ha şimdi. Nerede la bu? Harbi amaşa gitti. Alayım ya. Ne olmuş? Sen kan susamış kullanmayı seven de bir insanım. Uy, maşaya bak sen. Sen kimi öldürüyorsun? Ulan bir an çekti sandım ha. <laughs> Niye oğlum? Kaç maçtır beni tilt ediyor. La vallahi arkadaşlar bu lig başlangıcında oynamayın ya. Yemin kanser olursunuz. La XP oynuyorum. Ormancı geliyor benim minyonlara çöküyor. La base atıyorum adam o kadar karşımdakini can bırakmıyorum. Adam da kaçıyor. Gelse üflese ölecek. Yok gelmiyor. Ben base atıyorum. Adam da kaçıp gidiyor. Geliyor benim minyonları alıyor gidiyor. La ADC oynuyorum aynı. Mid oynadım mı la hiç? Yok sanki hiç mid falan oynamadım ya. Yok yok mid oynamadım. Aynen hiç mid oynamadım. Ya da oynadım mı? Hatırlamıyorum. Ya, ADC'de de aynı duruma yaşadım arkadaşlar. Yani yok abi bu ne ya? Alacağım baboşlar gibi ormanın keyfine bakacaksın. Oğlum onu bırak da. He bir de arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Şu sol üstteki rakamlar arkadaşlar beni öldürürlerse 555 benden gold çekecekler. Yani rakip alacak. Ne yapıyorsun gel. Gel oynayalım birazcık. Gel. Kankam. Yanlış hata ya. Hop. Çat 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 çat. De sanki eskisi kadar çok can mı vermiyor çözemedim ki. Ha, öldük öldük.
Heh. Şu an gold'um kaç? 615 oldu. Sana söyleyeyim mi? Beni öldüren var ya bir item'ın yarısını tamamlar. Veya direkt item'ı alır. Dur la bakayım ne kadar arttırabilirim acaba? En fazla. 630 oldum. Bir iki kişiyi öldürsem bir 800 falan olurum galiba ha. Aha bak burada kimi yakaladım. Gel la buraya. Yallah köyüne. Atlayacağım mı üstüme? Tamam, sıkıntı yok. <laughs> Ama iyi vurdu ha. Adam 8-1 oynuyor. İyi vurdu. Vallahi cinayet bitirin. Artık benlik bu kadar. Rakip takım da suru verdi. Arkadaşlar bu kadardı. Bu böyle bir maçtı. Yani hem tanıtım, yani sadece tanıtım ve video gitmesini isterdim ama o yoruma yazan arkadaş birazcık benim ayarlarımı arttırdı. Aslında ayarlarımı arttırmaktan daha çok biraz yani ama hoş değil ya abi. Yani ne diyeyim? Yani çalışan bir insanım. 7/24 arkadaş, ben bu oyuna vaktim veremem ki. Adam bana diyor, adam bana şey söylemesi zoruma gitti. Diyor ya, diyor çocuk 45 yıldız diyor, yani oyuncu mu diyor. Lan ya karşımıza 100 yıldız geliyor, fitliyor adam. Adam dünya TR bilmem ne kaçtır. Adam benim şeyime geliyor, fitliyor abi. Yani en azından ben adam gibi 50 yıldızla zaten kapattım sezonu. Heh, takılıyorum kendimce. Sal. Zaten ondan bir ID de istedim. Bir bakayım. Eğer ki verirse atarız onunla bir vs. Biraz kendine fazla güveniyordu çünkü. Umarım arkadaşlar yeni sezonunuz çok güzel geçer. Aha burada kaotik silah. Menzil arttırıyor. 3 vuruşta veya 3 temel veya 3 yetenek hasarında. 3 saniye boyunca %15 menzil artışı. Mük. Dediğim gibi arkadaşlar umarım yeni sezonunuz güzel geçer. Video hoşunuza gittiyse kanala abone olup like atarsanız memnun olurum. Atmazsanız da canınız sağ olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.